Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ee, arkadaşlar tekrardan e, size merhabalar. Ee, arkadaşlar bu sefer YouTube'da hesap açtıysanız nasıl e, videolarınızı düzenleyebileceğinizi size göstereceğim. Öncelikle e, internet açıp Play Store'a girip, tabi bu uygulama videoyu YouTube'a yüklemeden önce yapmanız lazım, yoksa işlevsiz bir duruma düşer. Öncelikle YouTube, YouTube Studio yazıp böyle yazdığınız zaman zaten karşınıza çıkacak. Arkadaşlar sürümü yetmeyenler olabilir. O zaman yapacak bir şey yok. Çünkü YouTube'a bağlı e, uygulamalardan birisi. E, YouTube Studio on yedi megabayt, e, yüz milyon indirmeden fazla. E, yani videoyu YouTube'a yüklemeden önce güzelleştirmek istiyorsanız bu uygulamayı yüklemenizi tavsiye ederim. Yüklüyoruz. Yüklüyoruz. Bu arada arkadaşlar oyun videosu çekecekler için söylüyorum. Şu aşağıdaki ekran kaydedici yazan e, X Roger yazan bu uygulama e, oyunlarınızı çekerken e, tabletiniz, telefonunuz e, ya da bilgisayarınızdaki ekranları kaydedip yayınlar. Ve aynı buradaki fotoğrafta da gösterdiği gibi istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Ee, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, TikTok böyle uygulamalara paylaşabilirsiniz. Ee, yani arkadaşlar böyle yaparsanız e, sizin için daha iyi olabilir. Neyse, bu uygulama yüklendikten sonra nasıl kullanıldığını da ikinci partta göstereceğim. İyi seyirler. Görüşürüz.